Kışın gelmesiyle sokak lezzetleri de değişti. Mısır'ın yerini kestane aldı. İzmit'in meşhur kestanecisi Hasan abiyle birlikteyiz. Sizler için röportaj yapacağız.
Gel gel. Ha bunu karıştır.
Tamam, karıştırayım. Bunu karıştırmak için özel bir formülü var mı?
Karıştır karıştır korkma. Bak bak. Yok yok, şöyle kaşıktan karıştırılır. Bak kepçeden. Ha.
Ben niye
Şimdi bunu sürekli karıştırdığın zaman bu kavrulur. Bir tarafı yanmaz, kavrulur. Daha tadı daha iyi gelir.
Çok güzel.
Yani ne kadar kavrulursan olmadı.
Ama bunlar da olmadı galiba, değil mi? Ben de karıştırabilir miyim?
Olsun.
Sıcak mı?
Tabii buyurun.
Çizmeyelim.
<laughs>
Bence ört tamam, hadi olmuştur.
Evet. Şu anda biz sezon kestane sezonu.
Hı hı.
Ama bu sene kestane çok kıt.
Pahalı diyorlar. Niye pahalı?
Yok, neden pahalı? İşte kıt olduğu için pahalı. Ben Karadeniz dilinden konuşurum, anlamayasınız.
Hmm.
Yani
Ya estağfurullah, anlıyorum.
şey olarak pahalı yani yok. Bu sene 45-50 derece sıcak oldu ya. Bütün ormanları yaktı. Şeyde bozuldu.
Hmm.
Yani fındık, ceviz, kestaneyi daha çok vurdu.
Peki bir şey söyleyebilir miyim? Bir tanesi 5 lira diyorlar. Doğru mu?
Yok öyle bir şey. 100 gram 40 lira, 10 tane gelir, 10-15 tane gelir ya.
Vatandaşlar pahalı diyor mu?
Ya pahalı tabii ki, bu sene olmadığı için pahalı. Bu kadar olmaması lazım.
Hmm.
Ama bereket kalktı ülkede.
Şimdi burada boy boy var, onları gösterelim mi? Ne kadar mesela?
Şimdi bak, bunun misal şöyle 100 gramı 40 lira.
<laughs> Elimde benim. Hı hı.
Bunun 150 gram 60 lira.
Hı hı.
Yani verilir, o kadar da pahalı değil yani. Bu 100 lira tam doluyor.
Vatandaş pahalı diyor.
Ya pahalı. Yani yok olduğundan pahalı. Şimdi bir şey olmadı mı o pahalı olur.
Aa, yanıyor.
Ya biz şimdi her şeye, şimdi beni iyi dinle.
Bakalım.
Biz şimdi her şeye pahalı diyoruz.
Dinliyorum.
Biraz daha oldu.
Ama işte ekonomi öyle.
Şimdi her şey pahalı. Biraz da kendimizi düzeltmemiz lazım. Çünkü neden biliyor musun?
Otur gel.
Bizde bereket kalktı.
Hmm.
Hiçbir evde sabah namazı kılınmıyor. Efendime söyleyeyim, bir evde elham okunmuyor. Sübhaneke okum, Sübhaneke'yi bile bilmiyor çocuklarımız ya. Besmele çek bilmiyorum diyor ya. Öyle çocuklar var.
Biz kestaneye dönelim ya.
Şimdi biz,
Yakalayalım.
İzmit çok güzel bir şehir.
Bakalım kestaneler yanmasın.
Sanayi, şimdi bak bunlar oldu. Şimdi size birer tane şöyle ikramda bulunayım.
Aa, tamam, sıcak sıcak.
Al kızım bakayım sıcak sıcak.
Ama yanmayayım, yanmayayım.
Elin yanmasın. Al kızım bir tane de sen.
Evet, kameraman arkadaş.
Aha, aha.
Ay çok sıcak.
Şimdi bak bunu burada çıkardığımız zaman servis oldu. Bak.
Hmm.
Bak tadı nasıl kızım?
Çok güzel. Ama çok sıcak.
Biraz daha haşlı yiyemiyorsun.
Tamam, çok güzel.
Şimdi İzmit çok güzel bir şehir. Sanayi bölgesi. Burada aç kalamaz. Burada şimdi ne için millet aç kalmıyor burada? Bir evde misal, sen misal buradan maaş alıyorsun, gazetecisin.
Bunu çiziyor musun?
Dur elini kesersen beceremezsin onu. <laughs>
Beğendin mi kestane? Çok iyi değil mi?
Diyelim ki sen, baban emekli, eşin çalışıyor.
Evet. Eşim yok.
Zaman o ev rahatlıyor.
Müşteri geldi, istersen ona bak.
Heh.
Biz de yolumuza
Buyurun efendim. Tamam.